Biz araba elektroniği, anahtarı, kilidi yazılımıyla uğraşıyoruz. Elektronik direksiyonuyla uğraşıyoruz. Burada olmayan birkaç tane dalı birleştirerek böyle bir servis açtık. Şu an bu servisi işletiyorum. Sinop'un pastası ufak olduğu için, potansiyeli küçük olduğu için biraz durgun. Fiyatlar yüzde yüz arttı diyebilirim. Bir altı aydır fiyatlar sabit gibi ama altı ayda yüzde yüz arttı. Ee, toptancılarımızın hepsi euroya dolara geçti. İçeride bakiye kabul olmuyor artık. Ee, vallahi her gün fiyat takibindeyiz yani. Aldı, satacağımız malı önce fiyatını sorar olduk. Çünkü sattığımız zaman sattığımız parayı alamadığımız mallar oluyor. Kardeşim yaptıramıyorlar ya. Çoğu e, erteliyor. Gününde istediği vakitte yaptıramıyor. altı aydır fiyatlar sabit diyebiliriz. Ufak ufak artıyordu. altı aydan önce çok arttı. Hala onu dengeleyemedik. Yani hala buna alışamadık. Enflasyondan yani şu an ezilen bir halk da var zaten. Arabalara yazılım güncellemelerini iki sene önce yedi yüz elli liraya yapıyorduk. Şu an üç bin liraya yapıyoruz. Normalde bazı şeyler on katı arttı. Bazı şeyler beş katı arttı. Bunun altında bir şey yok. iki sene önceyle bu zaman arasında normal ortalama on katı fiyat farkı var. Ekmekle falan karıştırmasınlar. Piyasa on kat arttı. Kesinlikle iki sene önce kâr marjımız daha yüksekti. Şimdi kârdan zarar ediyoruz.